Kuledeki küçük prenses, kurtaracağım seni. İyilik perisi, iyilik perisi. Ah, ne oldu Pınar? Kuledeki küçük kızı kurtarmak istiyorum. Hmm, hmm, hmm. Uf ya, arabayla oynamaktan çok sıkıldım. Gideyim Pınar'la bir yer top oynayayım. Pınar, Pınar. Bak sana şimdi ne yapıyorum. Al sana topu. Ya ne yapıyorsun ya? Kafama attın topu ya. Ben bebeklerimle oynayacağım. Top oynamak istemiyorum. Evcilik oynamak istiyorum. Ya ben de top oynamak istiyorum. Bak bana şimdi nasıl saydırıyorum. Hop. Ya anne bir şey söyle kardeşime. Benim suratıma hep top atıyor. Çocuklar çocuklar çok geç oldu. Hadi artık yatma zamanı, pijamalarınızı giyin. Bana ne bana ne, uyumayacağım uyumayacağım. Biraz daha top oynayacağım. Ya çocuğum bak her yere top attın. Televizyonu kırıyordun az daha. Evet anne çok yaramaz. Ben kardeş istiyorum. Kız kardeşi istiyorum. Onunla oynayacağım. Hayır ben asıl erkek kardeşi istiyorum. Erkekle oynayacağım. Futbol oynayacağım. Top oynayacağım. Çocuklar size çok iyi bir haberimiz var. Ne? Nasıl bir haber? Şimdi biz evlatlık bir çocuk almayı düşünüyorduk, size yeni bir kardeş. Erkek, erkek. Hayır kız, evcilik oynayacağım. Erkek dedim sana. Şimdi yatın bakalım. Sabah kardeşinizi getireceğiz. Ay çok heyecanlıyım. Ben de ben de. Pijamalarınızı burada unuttunuz. Tamam anneciğim. Bir dahaki sefere oyuncaklarınızı toplayın. Hadi doğru odaya. Tamam anneciğim. Acaba nasıl bir kardeşimiz olacak? Çok heyecanlıyım. Uf ya. Çekil ittirmesene kardeşim. Uf ya, burası benim yatağım. Sen odana git. Ay, burada ben uyuyacağım. Dur ben şu pijamamı giyeyim. Kıyafetlerimi şöyle koyayım. Tacım da burada kalsın. Hehe. Pelerinimi de çıkarayım. Sonra yarın yine kraliçe prensesi olurum. Ben yattım bile, sen değiştirmemişsin üstünü. Ha ha ha. Bir, iki, üç, sona kalan geç kalır. Hop tavuklar. Uf ya of, beni lafa tuttu gitti yattı. Ben de gider bu pijamamı giyeyim. Ah. Tamam ben de buraya koyayım. Ben de polisim, hırsızları yakalarım. Hey. Ama benim de çok uykum geldi, ben de uyuyayım. Erkek kardeş istiyorum. Erkek kardeş, erkek kardeşim. Ah, rüyaymış. Hanım hanım uyan, sabah olmuş. Ne? Sabah mı olmuş? Hadi şu çocuk esirgeme kurumuna gidelim de küçük çocuğumuzu alıp gelelim. Çok heyecanlıyım. Ay bir tek ben kaldım ya. Kimse yok burada. Bütün çocukları evlat edindiler. Bir tek ben kaldım ya. Yeni yıl da geliyor. Benim annem babam olmayacak mı? Ben güzel bir kızım aslında, çirkin değilim ki. Umarım birileri beni evlat edinir. <laughs> Aa, iyi günler. Merhaba, hoş geldiniz. Şey, biz evlat edinmek istiyorduk da e, sadece bir çocuğumuz kaldı evlat edinmek. Herkes evlat edindi. Aa, gidip bakabilir miyiz tabii. <laughs> Merhaba küçük. Aa, merhaba teyze. Ay dur kalkayım. Ay kalkamıyorum ya, yürümeyi yeni uyuyorum. O popişimin üstüne düştüm. Ay sen ne kadar tatlışmışsın öyle. Biz senin annen baban olalım mı ister misin? Ne? Anne babam mı olmak istiyorsunuz? Çok isterim. Yaşasın, benim de annem babam olacak. Hadi gel bakalım kucağıma. Ay çok mutlu oldum ben. Ama öğretmenime söyleyelim. Ee, ben işlemleri hallederim. Siz gidebilirsiniz. Ha teşekkür ederim. Hadi bakalım şimdi evimize gidiyoruz. Çocuklar halen uyuyor. Yeni kardeşlerini görünce çok mutlu olacaklar. Bak kızım, burası senin yeni evin. Aa, benim yeni evim ne kadar da büyükmüş bu iş anneciğim. Beni aşağı değmişsin. Tabii bakalım. Ay korktum da bir an. Ay burada neler var böyle ya? Ay ben bakmak istiyorum. Şu ablanla abinle tanıştıracağım seni. Ne? Benim ablamla abim mi var? Çok mutlu oldum. Dur sesleneyim de gelsinler. Hadi gel seslenelim. Pinar, Ali, hadi uyanın, sabah oldu. Size sürprizimiz var. Anne, annemin sesi Pinar, uyan Pinar. Ay benim adım Pinar diye Pınar, bir öğrenemedin gitti. Hadi bir an önce gidelim, annemler gelmiş. Yeni kardeşimiz geldi galiba. Ya ne yeni kardeş mi? Dur heyecanlandım, hemen üstümü giymem lazım. Beni böyle güzel görsün. Eteğimi giyeyim. Eşofmanımı da kalsın. Üstüm, pelerinim. Ha beni prenses gibi görecek. Ya ben de üstümü giyerim ya. Bir tek sen mi giyiyorsun, hemen giyeyim. Hı, tamam ben abiyim çünkü. Ne abisi ya, bana arkadaş geliyor. Hayır asıl bana arkadaş. Anne anne kardeşimiz mi geldi yoksa? Nerede kardeşimiz? Çocuklar çocuklar işte orada, bakın kardeşiniz. Gidip hemen tanışacağım. Ya ettirme, ben tanışacağım. <gasps> Ama bu bebek. Bebekler oyun oynamaz ki. Ya ben bebek değilim, ayağa bile kalkıyorum. O bir öğrensem. Aa, düştüm ya. Aa, bir tane kız kardeşim oldu, yaşasın. Ya anne ya ben erkek kardeş istemiştim. Böyle basket oynayacaktım, atacaktım ama bugün de çok sevdim. Çok tatlıymış. Gel bakalım abine. Abiş abiş çok tatlıymış abiş. Ay ne yapıyorsun? Dur şapkamı değiştireceksin. Anne ben de merak ediyordum buradaki bebek eşyalarını neden aldınız diye. Demek ki bebek kardeşim olduğu için. Bak burası senin yatağın. Ay çok uykusu varmış ya. Ay rüya görüyor, kabus mu görüyor, ayaklarını sağladı benim kardeşim. Merak etme abim burada güvenlikli polis. Hırsızları yakalar, seni korur. Sen güzel güzel uyu. Anne baba ama burada havuz var, çok tehlikeli. Kardeşime bir parmakla korkuluk yaptırmak lazım. Ah haklısınız çocuklar. Ben gideyim hemen ustayı arayayım. Siz kardeşinize bakın. Ee, ben de gideyim bebek eşyaları alayım. Ay kardeşimiz ne kadar da tatlı uyuyor ya. Dur kardeşimiz uyurken ben birazcık böyle şey yapayım ya. Basket oynayayım. Formam neredeydi? Heh.
Türkiye'nin en iyi oyuncusu şimdi şut ve gol. Hadi bakalım geliyorum. Basketçi geldi bu sefer de. Ya yine mi top oynuyorsun sen ya? Yeter artık ya. Bıktım, git bahçede oyna. Sen çık evden, sen çık. Benim karnım acıktı, benim de karnım acıktı. Aa, annem bize buraya süt hazırlamış. Topumu da şuraya koyayım. Hı. Harika süt, süte bayılırım. Ben de süte bayılırım. Hmm, hmm, hmm. Turta da mı yesek ya? Evet evet, ben turtayı çok severim. Ya bana bırakmadın aç gözlü kardeşim benim. Ben de şuradaki tatlılardan seçerim. Annem bana yapmıştı. Hmm, sütümü bırakayım. Aa, kedili bir pasta. Hmm, afiyet olsun. Karnım da bayram etti bayram. Ay benim canım bir de çay istedi ya. Sallama bir çay. Ne? Çayı mı sallayacaksın kardeşim, öyle şey olur mu? Ya burada işte sallama çay, bardağa koyacağım sadece. Ya ben de abi gibi sallama çay içiyorum, içmesem de olur. Çocuklar bakın bakın bana. Ay kim geldi? Kim o? Kim var orada? Şey ben korkuluğu getirdim de şöyle bir yere koyayım. Siz annenize babanıza söylersiniz, parasını da getirsinler. Parasını ödemediler. Ay tamam tamam amca bağırma, söyleriz getirirler. Ha tamam yavrum benim. Hırsızları yakalayacağım. Topla oynayacağım. Ya af abi ya, çekil şuradan ya. Git bahçede oyna. Ben gidip kardeşimize bakacağım. Topumu at o zaman, burada topla oynayacağım. Karışma bana. Şimdi sana topunu atıyorum. Bak görürsün nasıl fırlatacağım. Senin kafana gelecek. Geliyor. Aa, ya gözümü çıkarıyordun. Neyse ben burada oynayayım. Bir iki, bir iki, basketçiler bir iki, bir iki. Kardeşim neredesin? Ay benim canım kardeşim halen uyuyor. Bak kıyafetlerini hep böyle dağıtmış, annem gelince bana kızacak senin yüzünden. Şeker yer misin? Ay. Hmm, sen de benim gibi şeker çok seviyorsun ablaşının tatlışı. İmdat kurtarın. Ah ne oluyor öyle? Gel. Ah Aliş'in sesi bu, hemen gidip bakalım. Ne oluyor sana Aliş, dur geliyoruz. Ah, şimdi doğru yedim. Alo. Anne bu korumalık getiren abi yanlışlıkla abimi kilitledi. Abim kilitlerin arkasında kaldı, çabuk gelin. Ne? Tamam tamam hadi çabuk gel anneciğim. Oy. Kardeşim geldim. İnanmıyorum, bir iyilik perisi, iyilik perileri gerçekten de varmış. Bunu babama anlatmalıyız. Ya babam zaten periler var diyordu, bilmiyor musun? Evet periler var, görüyorum, periler var, sanki bizim eve geldi bu periler. Görüyorum. Koş koş anam koş, perileri gördüm. Ya yine mi bu periler? Bıktım artık senin bu peri sevdandan. Yeni bebeğimiz oldu. Gidip onun bebek eşyalarını verelim. Of ya of. Kimse bana inanmıyor. Periler gerçek diyorum. Çocuklar benim şimdi gitmem lazım. Büyüklerin beni görmemesi lazım. Eyvah anne ve babanız geliyor. Oy perilerin gerçek olduğunu ben biliyordum zaten. Çocuklar çocuklar biz geldik.
Anne, baba biliyor musunuz buraya bir peri geldi. Çocuğum sen de mi babam perilerden bahsede de perileri gerçek sandın? Ay benim tatlı çocuğum acıkmıştır, ona hemen süt vereyim ben. Gel bakalım benim tatlı bebeğim. Hemen şu sütü biraz bakayım. Ay çok sıcakmış, şimdi bir kontrol. Tamamdır. Al bakayım benim tatlı bebeğim. İç bakalım sen. Aferin benim tatlışıma. Şimdi seni gidip banyo yaptıralım. Anne kardeşim ben banyo yaptırabilir miyim? Tabii ki kızım yaptırabilirsin. Bebek arabasında gitmek ister misin? Oo, bebek arabasını ben kullanırım. Çünkü ben çok iyi bir şoförüm. Hadi bakalım oğlum. Al bakalım kardeşini götürün yıkayın hadi. Hadi gel kardeşim. Un, un, un. Ya yavaş olsana kardeşim düşecek senin. Düşmez merak etme. Gel bakalım benim küçük kardeşim. Ay kıyafet dolabımda da bir sürü elbisem varmış. Şimdi seni çok güzel yıkayacağız. Gel bakalım sen şuraya. Suyu da açalım. Piş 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 piş. Bir de şöyle seni kurulayım. İşte bu kadar yeter değil mi? Gel şimdi sen benim kucağıma. Anneme babama göstereyim, sana yeni kıyafetler alalım. Mis gibi oldu benim kardeşim. O zaman ben kardeşimin şerefine bir tane konfeti patlatırım. Konfeti bum bum geliyor konfeti. <laughs> Ya abi çok komiksin ya. Çocuklar ne çabuk yıkadınız kardeşinizi. Anne bizim kardeşimizin adı ne olacak? Aa, adı ne olacak? Ben de bilmiyorum, kardeşinize bir isim düşünmeliyiz. Arkadaşlar bu küçük bebeğin adı ne olacak? Siz yazın ve sizin ortak karar verdiğiniz bir ismi koyalım bu küçük bebeğimize ve evciliğimizi daha sonra devam ettirelim. Bakalım ileride nasıl maceralar olacak. Umarım yapmış olduğum bu videoyu beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı, yorum yazmayı unutmayın. Hepinizi çok ama çok seviyorum. Başka videolarda görüşürüz. Kocaman öpüyorum. Hoşçakalın.